TR Berat, Mertcan, Asafcan, Azat, Salih Demioğlu. Eğer sen de diyorsun olmasını istiyorsan yorumlara. Benim de ismim metanları geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Getir bakalım, getir.
Bak bizim takımı tutuyor ya.
Adam ya. Adam işte.
Adamdır adam.
Adam adam. Geldi adam işte geldi.
Krallar da devrilir aslan. Bunu koyalım.
Beşiktaşlı kurallar devrilir diyor ya.
Galatasaraylısın lan sen.
<laughs>
Galatasaray.
Evet arkadaşlar, Muhammed ve Emir bugün Gözün Kapalı GüvercinTanı oyununu oynayacaklar.
Bak Beşiktaşlı tek şerim var.
Bu oyunda Muhammed diyor ki en az sizin kadar ben de kuşlarınızı tanıyorum.
İddialıyım. Evet.
Ve elime verdiğiniz her kuşu gözüm kapalı bir şekilde tanır ve Emir'i de yenerim diyor.
Yani o kadar demeyesek de. Bak şu an, bak şu an şey elindeki.
Bak hakiki Beşiktaşlı. Böyle tak bak görüyor musun? Siyah beyaz.
Ama çok güzel ya.
Bak şu kuyruklara bak. Şu kuyrukların asaletine bak ya. Şu an kuyruk ek.
Bak şuradan da ben gülücük veriyorum ona.
Aslan kızım benim. Dur bilekliğin boyun. Aa çıkmadı. Bak. Hadi geçelim. Maske nerede?
Maskelerinizi hazırladınız mı?
Cebimde. Cebimde.
He?
Cebimde diyorum, cebinde çıkar.
Tamam, bir sandalye çekin oraya.
Sandalyemi çek.
Sandalye gerek var mı? Gerek yok.
Ya çeksin. Yani.
Ya gerek yok ya.
Gerek yok yani, bence de gerek yok.
Bence de gerek yok. Sen şimdi önce sensin ama.
Yağmur da yağıyor.
Tamam. Hayır ilk sen, ilk sen abi.
Ya taş kağıt makas.
Misafir sensin. <laughs>
Taş kağıt makas. Bir de biter.
Abi şu yemi koyayım.
Yapın, taş kağıt makas yapın.
Bir de biter.
Şuraya kuşların yemlerini atsanız arkadaşlar.
Çekiyor.
Şuraya kuşların yemlerini atın bir. Kuşlar yemini yesin. At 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 yem at.
Atsana ki kuşları tutalım.
At at at.
Kuşları tutabilelim amca. Çok verme, çok verme. Kuşları tutabilelim ki. Tamam gel taş.
Bu arada ballı da geldi arkadaşlar.
Evet.
Onun da bilgisini vereyim. Ballı yavru geldi.
Haberini kim verdi?
Gerçekten bizi çok mutlu etti gelişiyle.
Haberini kim verdi?
Yavaş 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 yavaş.
Haberini kim verdi bu ballonun gelişinin?
Muhammed verdi.
Ya hadi hadi. Ben yendim. Aa,
Hadi.
Abi sen taş yap.
tamam sen yapıyorsun önce sen.
Taş yap.
Ya yürü git, el yaptın. Taş önce
Tamam tamam, hadi biriniz yapın abi ya.
Abi ilk sen hadi ya Emir hadi.
Maskeni tak gözüne.
Tak. Bir tane kuş ver. 5'te biter ha.
3'te anca 5 çok.
3 mü? Tamam, 3'te biter.
3 3 5 çok.
3'te biter. Evet, geliyorum yanınıza ben de.
Abi ben nerede? Vallahi ben böyle göremiyorum ha.
Geliyorum.
Ya taksana şu ikisini ya.
Şu karizmatik terliğimi giyeyim. Geliyorum.
Görüyorsan küfür yok. Görüyorsan nasıl benim yüzümü denge çekiyor?
Görenin ağzına tüküreyim mi?
Ağzının hem de ortasını <laughs> tükürüm.
<laughs> Tamam o zaman.
Emir cıvıtma bak, nefes alamıyorum.
Hadi Emir bir tane kuş bul. Emir bir tane kuş bul.
Kibriğimi görüyorum lan burada. Ne güzelmiş kibrik.
Bulur mu sence?
Bilmiyorum.
Abi bu.
Deneyeceğiz. Ver bakalım. Tamam tamam ver.
Neredesin Muhammed?
Devam et.
<laughs> Orada niye duruyor hırpı?
Ah.
Ha.
Al.
Taklasız.
Emin misin?
Taklasız abi kuş, ben sana yalan mı borcum mu? Kuş taklasız. Bayağı bir çıkacak, daha öyle atacak. Bayağı bir çıkması lazım yani. Bizim binanın iki boyunda böyle çıkacak, daha yeni bir iki tane atar. O kadar çıkar.
Kandırıyor seni ya, ben sana söyleyeyim.
Biliyorum. Ayna kuyruk Arap.
Kim?
Dur bir dakika. Ayna kuyruk Arap.
Hayır tabii ki.
Ya sabuni 2 metre boyu çıkıyor, daha yeni bir takla atıyor bak. Görüyor musun? Bak görüyor musun? Daha iki bina çıktı yani.
Ver Emir'e, ver Emir'e, ver Emir'e.
Sen bana söyle. Yeni başlıyoruz Emir.
Evet şu an Muhammed kaybetti. Senin altına tükürürüm ha. Eşek herif.
Vallahi bakmıyorum.
Kendini çok akıllı zannediyorsun.
<laughs> İşte çok akıllı.
Hırpon.
Dur.
Üfle, üfle, üfle.
Üfle. Ya ben o taktikleri biliyorum.
<laughs> Hadi Muhammed. Bir dakika.
Bir dakika hemen. Bir dakika. Üfle.
Oğlum bak video sen.
Oğlum bakıyor ya. Sen bakıyorsun. Dön arkana. Güzel bakışlar Emir.
Görmüyor, görmüyor, görmüyor.
Abi gelmiyor. <laughs> Al hadi. Bilirsin zaten. Helal olsun. Uçan kuş. Hem de bu uçmayan kuş. Uçurmuyorsun Sezgin abi şu an. Aa inanma Sezgin abi sor. Uçuruyor mu Sezgin abi? Aa bak ben de senin arkandayım. Uçuruyor mu?
Çift bilezikli.
Ha.
Oğlum çift bilezikli kim var?
Ben varım.
Kes sesini lan. Oğlum çift bilezikli kim var? İri erkek de.
10'a kadar sayıyorum abi. 1, 2.
Sezgin abi. Sezgin abi.
Bu o sabunun erkeği.
Hayır tabii ki.
Arap.
Oğlum bu çift bilezikli miydi?
Bu da sana kapak olsun Arap.
Tamam.
Bu da sana yeni kapak olsun.
Amca güzel oldu, amca güzel oldu deyip duruyordu.
Amcanın gibi bak.
Nasıl unuttun hırpı? He? Kaç seferde eline aldı. Amca bu çok güzel olmaya başladı.
Bak ben sana uçmuyor dedim.
Bu Arap deyip durdun.
Uçurmuyor şu an amca.
Ben bunu sabunu olamazdım ama ben buradaki Arap düşündüm.
Ben sana dedim ki bak bana bak bana.
Ben çift bileziğini unuttum bunun.
Ben dedim ki buna uçmuyor.
Neyse neyse hadi. Kapat gözünü abi hızlı bir şekilde.
Hadi ben sana avantaj veriyorum bak bir tane.
Hiçbir avantaj verme. Avantaj avantaj yok abi.
Vermiyor mu? Tamam. Ver ver. Bir dakika.
Hadi abi.
Bir dakika.
Hızlı hızlı hızlı. Abi yemi at. 2 dakika kuşlar gelsin. Kuşları niye yoruyorsunuz anlamadım ki. At yemi.
O nerede o?
Yakala bir tanesini.
O nerede?
Kim nerede kim?
O nerede?
Ya illa ki o mu olacak Emir? Bir tane yakala işte.
Evet. Şunu yakalayayım. Yakalayayım ya, canım bunu istedi.
Kim o?
Bulur ki.
Hadi bakalım. Onu bulman lazım Muhammed. Senelerdir bizde o kuş.
Abi ben bu kuşu anlamadım.
Kralın soyundan.
Ha. Yerine.
Ya kandırıyor seni, kandırıyor.
Ya amca ya.
Kralın soyundan falan değil.
Bütün sırrı bozdun.
Kralın soyundan falan değil. Bizim soyumuzla alakalı olan bir kuş değil.
Benim soyumdan.
Ama yakalama, o kadar söyleyeyim sana.
O bir zahmet kuşun şeyini de söyle, rengini de söyle.
Rengini niye söyleyeyim abi?
Aa, mucize kapan oldu. Lan harbiden mucizeye tuzak hazırladık ha.
Mucize hep öyle yapıyor eşek.
Ne oldu biliyor musun? Şöyleydi, bastı düştü.
Hadi Muhammed. 5'e kadar sayıyorum.
Hadi Muhammed.
Bir dakika.
5, 4, 3,
1, 2, 3.
Arap.
2, 1. Ver bana kuşu.
Kim?
Beyaz.
Nudi Nudi kaçak kaçak.
Nudi lan, kaçak diyorum sana.
Lan tepesine bari baksaydın.
Hırpon.
Abi. Benim.
Ver Emir'e ver.
Aa, o bizim soylarımızdan deyince ben de kafam çarptı.
Evet, senin bir hakkın kaldı. Emir'in iki hakkı kaldı. Şimdi bu. Bakayım.
Aa, gözüme girdi.
Yok, gözüne girmedi. Yalan söyleme.
Aa, gözüm çıktı.
Kes lan sesini. Hadi Muhammed. Muhammed. Bana bak bana. Ben hangisini söylersem onu al. Ha, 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 ha. Al Emir.
Al. Ama kimin eşi falan onu da de. Hangisinin eşi de.
Ters niye veriyorsun kuşu?
Tamam, kimin eşiyse de söyle onu.
Yo, o kadar.
Bir eşi yok o kuşun.
Evet abi.
Eşsiz.
Var abi, eşi var. Ya yine ya o.
Tepesiz.
Aa.
Tepesiz tamam da abi. 10'a kadar sayıyorum Emir.
Abi onun eşi var.
Amca o 2 saat.
1, 2, 3, 4,
Onun eşi var, ben biliyorum. Yalan atmayın. Emir hemen bulsun diye öyle yapıyorsun da siz biliyorum.
Bir saniye.
5.
Beyaz, beyaz, kaçak
Ben saymam.
Hangi beyaz abi?
beyaz, kaçak.
Aferin. <laughs> Aferin.
Abi yok, ben saymam. Ben saymam.
Kaçak beyaz, bir de markasına baktım.
Ben saymam abi.
Tek markalı kaçak beyaz.
Ben saymam.
Bir de tekten olduğu için.
Niye öyle bir şey yok, sayıyorsun.
Ben saymam. Abi gidiyorsun sen diyorsun ki eşi yok diyorsun.
Kapat abi gözünü. Kapat abi. Eşi yok abi.
Tamam bana ne?
Çok kuş var burada eşi olmayan.
Eşi olmayan bir sürü.
Ben sana da taktik verdim.
Ne taktiği ver?
Evet ben dedim.
Vermedim mi kaçaktır diye?
Evet kaçak diye verdin
Hayır.
Sana demedim mi Nudi için kaçak diye?
ya.
Ne bileyim abi ne diyor.
Evet yürü git lan.
Ulvi.
Tamam kapat. Şık.
Kes lan sesini eşek sıpası.
Kapat.
İkinize de haksızlık yapmıyorum oğlum. İkinize de aynısı.
Nasıl maşallah.
Abi düzgün kapatsana şunu ya.
Abi ben kapatıyorum bunun burun kulağına.
Allah.
Üfle.
Hı.
Üfleyecek ağzı yok.
Lan Muhammed, bunu da bilmezsen var ya. Bunu da bilmezsen. <laughs> Bırak bırak. Niye bırakıyorsun?
Ulan bunu zaten hiç bilmezsen var ya, tükürürüm senin ağzına.
Oğlum ben niye onu bıraktım?
Bunu bilmeme al abi.
Ay bıraktım gitti.
Bunu bilmeme ihtimalin olamaz ya. Böyle bir şey diyor.
Vallahi ben bunu bilmiyorum ha.
Nasıl bilemezsin?
Ome tanrım.
Çok hep yani bizim damarını sevdiğimiz bir kuşun damarını sevdiğimiz bir kuş.
Başka bir kümesten de getirmiş olabilirim.
Hayır <laughs> yok vallahi.
4 tane 4.
Vallahi benim kendi yavrumdur. Vallahi <laughs> benim. Bak o kadar da taktik verdim sana lan.
Oğlum
O kadar da.
Arap.
He?
Yok Arap değil.
Lan ne araba tutturmuşsun, Arap gidiyorsun.
Arap değil. Arap değil.
4 3 2 1.
Geçen seneki yavrulardan, geçen seneki yavru.
Miro.
Bitti.
Geçen seneki yavrulardan.
Lan Miro, lan kula.
Nudi lan kralın kardeşi. Kralın...
Ya geçen seneki yavrular bu değil ki. 2 sene oldu arasından ya.
Geçen senenin yavrusu oğlum.
Ulan geçen senenin yavrusu bu.
Lan bu geçen sene. Lan bu senin yavrusu o bu taraftakiler.
Tamam ben de öldürdüm seni bu sefer.
Allah Allah.
Geç.
Ulan kralın kız kardeşi bitti bitti.
Oo! Ben yeniyorum. Sen bana verdiğini bulamazsan.
Bitti.
Bu eğlendi.
Elendin zaten otomatik mi?
Tamam bir tane daha kaldı.
Ben sana o kadar taktik verdim. 50
Geç lan.
Ya gene de versin bir tane.
tane taktik verdim.
Heh.
Yok lan.
Ama gene de yenildi. Versin bir tane.
Yenildi zaten. Kaç tane taktik verdim ben ona?
Geç kalk. Kalk. Bu kuşu da bilir. Bilemezsen.
Bir sürü taktik verdim sana, bir sürü. Ha. Ha ha. Vallahi bak bu. Bu. Onu bilir. Onu bilir. Ben sana söyleyeyim.
Onu bilirse bunu hiç bilemez.
Kimi bilemez?
Bunu bilemez.
Hadi inşallah. Bence yanılıyorsun.
Emin?
Eminim. Göreceksin.
Eminsin.
Getir abi. Getir bak görürsün şimdi.
Hadi be.
Getir abi.
Bir dakika abi.
Benim dediğim kuşu verseydin.
Bir dakika abi.
Benim dediğim kuşu ver abi. Onu ver, onu ver.
Yok abi yok.
Onu ver. Abi kuşları hırpalamayın ama.
Yok abi ben onu vermeyeceğim.
Tamam be.
Ben onu vermem. Yok ölsem vermem. Yok. O çok kötü çünkü. Onu hemen bilir.
Bunu bilme ihtimali yok.
Var abi.
Bunu mu?
Aa benim getirdiğim ama onu bilmez.
Oğlum sen ben bu kadar salak mıyım sanıyorsun?
Kim abi?
Onu bilmez.
Al bunu lan yavru.
Allah Allah. Niye öyle attın onu? Hayvanı niye öyle attın?
Böyle bıraktım. Lan yavru ben biliyorum.
Ya Sezgin abi onu bilmez.
Vallahi ben dedim bilmez.
Ben sana dedim.
Yok abi ben sanmıyorum.
Ben sen <laughs> dedim bilmez yemin. Vallahi ben dedim bilmez. Neyse arkadaşlar. Muhammed kaybetti. Çok üzüntülü.
O bana bakıyor kesin.
<laughs> Harbiden kaybetti.
O bana baktı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Ben videoda gördüm.
Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bir dahaki sefere ben sana bol taktik vereceğim.
Ben baktım çünkü haberin olsun. Sen baktın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve
Evet şarabi alıyordum şurada.
Bu bakmış.
paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla.
Şarabi alırken bakmış.
Aa, baktım tabii. Ona ama şarabi
Baktın yine bilemedin.
Çünkü şarabi değiştirdim.
değiştirir ona. Ben bakacaktım da bir de sen kameraya bakma.
İşte bak. Hile yapmışsın, hile.
Duydun mu? Başta şarabi dedi ama.
Üstüne bir de hile yapmış arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.